Siteler kapansın diye. Ne oldu? Kapattınız bir tanesini. Ne oldu? Zamanı gelmiş bir fikir hiçbir surette engellenemez. Tarihi okudun mu süslüsülü? Tarih bunlarla dolu. Vallahi ben inanıyorum Tayyip abi bunları görecek ama bunu da anlamıyorum. Ya bir İçişleri Bakanı, sinir kontrolü olmayan bir adam televizyonun karşısında karısının iç çamaşırlarının arkasına saklanan diyor ya. Ulan biraz namus, biraz rahat ol. Ben sana böyle bir şey demem. Bana milyonlarca genç çocuğu haksız yere küfür ettirdiler. Ben onlara bile demedim. Herkes küfür etti. Bakın geçmişe yönelik ben bir tanesinin ailesine küfür etmiş miyim? Bakın etmedim, etmem. Çünkü biz akıncı ruhluyuz. Çünkü biz serden geçtiyiz. Fedaiyiz. Vatan delisiyiz. Biz namus üzereyiz. Edep, ahlak biliriz. Devletin bakanı olacaksın. Şimdi rezil olacaksın da. Ya bir yalanı söylerken bilmiyor musun? Yani yalanın ömrü kısadır. Ben en başından beri ne söyledim? İlk geldiklerinde kadın polis yoktu. Diğer polis memurları görevini yaptı. Onlardan Allah razı olsun dedi. İki tanesi, özellikle yaşlı olan biri, eşimi silahla duvara iten, çocukların odasına girip silah doğrultan. Lan o görüntüleri niye vermiyor? He? Milleti kandıracaksın he? Ama ben o iki bayan polis kardeşimize teşekkür etmedim mi? Etmedim mi ben o iki bayan polis kardeşimize teşekkür etmedim mi? Evde bayan polis geldi demedim mi? Ve milletin aklıyla dalga geçiyorsun. Ey Süleyman ey. Bak, millet seni nasıl gömdü? Organize suç örgütü lideri karşısında %9. Sizin parti anketleri 30 bin denekle yapılıyor. 300 küsür bin kişinin verdiği oy. Çapın yok. Televizyonda tehdit ediyorsun ya, oradan çıktıktan sonra da bu tehditlerine devam etmiş. Alabiliyorlarsa alsınlar. Nasıl bir güç? O nasıl gücü anlatacağım biraz sonra kardeşlerim. Yeni uyuşturucu rotası nedir? Size ben delilleriyle, ispatlarıyla anlatacağım. Yanlış adam. Yanlış zaman. Ya utanmadan <laughs> rezil ettin kendini. İnsanların bir parça sevgisi varsa da o sözden sonra sana zaten o da kalmadı. Ulan başından beri ne dedik? Ana, bacı, kız kardeş, bu Türk'ün töresi de bizim insanımızın, ya Türk derken tüm hepimizde.
Senin karşında o oturanlar var ya, onlar robottu biliyor değil mi? Gazeteci değillerdi. Vallahi robotlardı ya. Onlar adına samimiyetliğimle söylüyorum. Vallahi samimiyetliğimle söylüyorum. Ben onlar adına üzüldüm. Yazık. Vallahi yazık. Çok üzüldüm. Ekmek parası ama onlar da ne yapsın? Mutlaka vardır bir sebebi. Elime düştün Sülü. Seni öyle küçük edeceğim ki, yemin ediyorum kibrit kutusuna sığacaksın. Cezaevi kesin ilerleyen zamanlarda ama kibrit kutusuna sığacaksın. Bugün neyi anlatacak diyeceksin. Bir de bak bizim akrabaya baskı yapıyorsun açıklama yapsın diye. Akraba makraba ayırmadım, herkes kayıt altında. Reşat Baba severim sayarım. Allah'a yemin olsun öyle bir şeyler böyle mırmır ediyormuşsun. Paran çok, pulun çok, işin iyi. Sakın böyle bir hataya düşme. Bir de gazetecilere operasyon yaptırmışsın ya, komikliğe bak. Gazeteciler seni niye telefon trafiklerini, HTS kayıtlarını açıklamıyorsun? Neden? Kaç kere konuşuyorsun? Devletin bakanısın, niye FaceTime'dan konuşuyorsun gazetecilerle? Niye WhatsApp'ta? Niye müdürünün telefonunda? Reşat Baba'yla onda bunda. Sana sözüm olsun. Bugüne kadar üzdüğün benim çocuklarım ve eşim dahil. Üzdüğün bütün çocuklar ve onların anneleri için. Devletin o şerefli makamından ayrıldığında bir gün gene yüzleşeceğiz. Bu dünya böyle sürmez. Senin boynuna köpek tasması takıp seni sokaklarda gezdireceğim. Köpek tasmasıyla gezeceksin. Kolpacı. Yan yan yürümeyle olmuyor bu işlerde. Alıp gelsene düşkün sülüğü. Abdülkadir'e, düşkün Abdülkadir. Bana neler ettiler diyorum ya. Lan neler ettiler arkadaşlar. Uyan devi uyandırdınız. Bunu yaptınız. Göreceksiniz. Bir tripoda bir kameraya zekaya yenileceksiniz. İnşallah Tayyip abi gereğini bunların yapar. Yoksa artık insanlar tüm her şeyi biliyor. Ya devletin televizyon kanalında bir insanın eşinin iç çamaşırını ağzına dolayan adam halen orada duruyor. Ya bırak bunların hiçbirini yapmasın. Lan bu suçların hiçbirini işlemesin. Ulan hangi bakan böyle bir namussuzluk yapabilir? Kim lan o?
Köpek tasmasıyla gezdireceğim ulan seni. Arabaların lastiğine işersen dört ayak üstünde gezerken tekmeyi de vuracağım sana. İşemeyeceksin. İşemek de yasak. Tuvalet de yasakladım sana. Göreceksin lan sen. Sen bakan filan değilsin. Devletin bekçisi benim kafamın üstünde önünde hazır ol da durayım. Gurur yapmam. Sen adam değilsin. Bu yüzden bakan da değilsin.